Arkadaşlar, bugün beklediğim an geldi. Brawl Pass alıyoruz. Şöyle etkinleştiriyorum. Etkinleştir. Ve Brawl Pass açıldı. Arkadaşlar, ilk başta Belle'yi alırım. Sonunda Belle geldi. Çok heyecanlıyım. Slasher koltuğu alalım. Bunlar çok özel karakterler. Mega kutuyu açmayacağım. Özel karakterler demişim. Özel karakterler değil de kromatik karakterler. Onu kromatik değil yani o kostüm. Neyse. Bundaki hepsini Belle'ye gücünü aktarıyorum. Belle'yi maksamak istiyorum çünkü. Şöyle aç. Şunu da al. Allah'ım ya, çok sevindim. Hop. Şurada altın var mı? Yok. Ee, videomuz bu kadardı. Çok kısa olduğunu biliyorum. Şunu da alalım. Heh. Videomuz bu kadardı. Çok kısa olduğunu biliyorum. Bay bay. Çok heyecanlıydım.